Oo Niloya, hala ateşin var. Ne yapacağız seni? Uf, çok kötüsün. Ya başımın ağrıması normal mi? Çok başım ağrıyor. Normal normal, hastasın da o yüzden. <gasps> Kapatalım. Tubiş abla, karnım çok acıktı. Karnın mı acıktı? Yani doğru. Sabahtan beri hiçbir şey yemiyorsun. Senin için hamburger hazırlayayım mı? Yuppi! O zaman bunu açalım. Ben birazcık iyi hissediyorum kendimi. Hmm. Hamburgeri duyunca hemen iyileştin değil mi? <laughs> O zaman arkadaşlar hadi bakalım şimdi Niloya'ya güzel bir hamburger hazırlayalım. Sen buraya gel otur bakalım. Hamburgerin yapılışını bekle. Evet. Bunun için güzel bir ekmeğimiz var. Ve etimiz var. Hamburger domatessiz olur mu arkadaşlar? Olmaz tabii ki. O yüzden domatesimizi de koyalım. Ve peynirimizi de koyalım. Şimdi bir de hamburger ekmeğimizi koyalım. <gasps> Çok güzel, leziz bir hamburger oldu. Hadi koca bir ısırık al bakalım. Hadi Niloya. Ay, midem bulanıyor. Ama bunu senin için yaptım. Bir ısırık al hadi. Hmm, yiyemeyeceğim. O zaman tek çare var, doktoru çağırmak Niloya. Bu burada kalsın. Ben şimdi doktoru çağırmaya gidiyorum. Sen bekle, tamam mı? Doktor mu? <laughs> Hmm. Neyi var doktor bey?
Soğuk şeyler yemiş. Boğazı şişmiş.
Ya geçen dondurma yedi.
Evet, dondurmadan olabilir. Size yazdığım ilaçları bir an önce alın ve içirin. Bir haftaya hiçbir şeyi kalmaz. İğne ister misin Maşa?
Ne? İğne mi? Hayır hayır, iğne istemiyorum.
Bu seferlik iğne yok. Ama kendine dikkat etmezsen iğneden kaçamazsın.
Oldu, ben sizi uğurlayayım o zaman.
Ben yolu biliyorum, ben giderim. Hadi geçmiş olsun.
Arkadaşlar videomuz burada bitti. Sizler sağlıklı olmak istiyorsanız her zaman için sağlıklı şeyler yiyin. Anlaştık mı? Diğer videomuzda görüşürüz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.